Evet. Kiko. Elimden asla düşmüyor. Cold Colors far paletinin adı. Şu şekilde. Makyajımı bununla yaptım. Bu renklerden bir şu renkleri çok kullanıyorum. Siyahı da kullanıyorum. Gözüme eyeliner'ı siyahla yaptım. Ee, elimden asla düşmüyor. Favorilerimin arasında yer alıyor. Ee, çok güzel. Pigmenti çok iyi. Asla gözü tahriş etmiyor. Bir fırça, bir fırçayı bir kere sürdüğümüzde bu güzel makyajı elde ediyoruz. Çok güzel bir netice elde ediyoruz. Arkadaşlar kullanın. Gözümde şu an yeşil var. Elimin üzerine su açılayım. Evet, şu rengi kullandım. Ana, e, bunu da su açayım ve sizlere göstereyim. Bu güzel far paletini alın.